Merhaba arkadaşlar. Bugün ÖSYM'nin sınavlarında sözel bölüme dair test çözme tekniklerini konuşacağız. Özellikle T Y T, A Y T, K P S S, D G S, ALES ve Milli Savunma Üniversitesi sınavlarının sorularının çözümleriyle ilgili püf noktaları açıklamaya çalışacağız. Sınav tüm adayların korkulu rüyası. İşte bu korkulu rüyayı atlatabilmek ya da en az, en asgari düzeyde nasıl atlatabiliriz? Bunun biraz daha e, yöntemle, mantıkla açıklamalarını sizlere vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, ÖSYM sınavları bizden ne ister? Hangi sınava girmiş olursak olalım, sınav bizden üç şeyi istiyor. Bilgi, yorum ve hız. Bilgi öğrenme ile kazanılır. Tekrar ile de pekiştirilir ve test çözme tekniğinin temelini oluşturur. Yani ÖSYM sınavlarında başarılı olabilmek için bilgi şart arkadaşlar. Yorum. Bu da öğrenilen ve tekrar ile pekiştirilen bilgi ile ilgili düşünceleri geliştirme veya bilgiye farklı açılardan bakabilme gücünü ifade eder. Değil mi? Özellikle paragraf soruları ya da anlamaya yönelik sorularda yorum son derece önemlidir. Diğeri ise hız. Bu da kazanılan bilginin ve elde edilen yorum gücünün zaman kısıtlaması içerisinde çözülebilmesi demektir. Hız, test çözerken zamanı etkin bir biçimde kullanmanıza yardım eder. Yani sınavlarda başarılı olmak istiyorsak mutlaka bilgi, yorum, hız, bu üç şeyin doğru ayarlanabilmesi gerekir. Muhakeme becerisi, mantıksal düşünme ve akıl yürütme. Arkadaşlar, bunun test çözmeyle ne alakası olabilir diyeceksiniz ama aslında çok alakası var. Muhakeme dediğimiz, yani mantıksal düşünme dediğimiz şey bir soruna, yargıya, olguya farklı bakış açılarıyla ilgili yaklaşıp en doğru sonuca ulaşmak demektir. Yani akıl yürütmeyi doğru kullanabilmek gerekiyor. Çünkü insan günde farkında olmadan yetmiş altı bin bilgi öğreniyor.
Bilinçli ya da bilinçsiz. Ama biz bu bilgilerin ne kadarını kullanıyoruz? İşte ÖSYM sınavlarında çıkan bilgi soruları ya da yorum soruları bu mantıksal düşünmeye göre yapılması doğru olacaktır. Hatta sizin için birkaç örnek aldım. Soru: Sultan Alparslan hangi devletin yöneticisiydi? Bu soruyu direkt bilen arkadaşlarım olabilir bir saniyede. Ama hiç bilgisi olmayan bir insanı ele alalım. Soru hakkında hiçbir fikri yok. Ama e, televizyon izlerken, dizi izlerken ya da sevdiği bir programı izlerken ya da durakta bir billboard'a bakarken aslında öğrendiği bilgileri, geçmiş yaşamdaki bilgilerini ele alalım. Ben mesela şöyle örnek oluşturdum kendimce. Mesela sultan kelimesinin İslami bir kelime olduğunu biliyordum. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nı e, filmini izlemiştim ve Alparslan kelimesinin kökü. Yani ben bunu aslında bir dershanede, bir okulda ders çalışarak değil, günlük yaşamdaki e, edindiğim bilgilerle pekiştirdim. Yani demek istediğim şu. Burada sultan kelimesini düşündüğünüz zaman bu bir Arapça bir kelimedir. Ha, o zaman e, Türkler Müslümanlığa ne zaman geçti? yedi yüz elli bir Talas Savaşı. O zaman şıklara bakıyorum. Hunlar ve Uygurlar asla olamaz. Yani filmde e, bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı ile ilgili Selçukluların yaptığını biliyorum. Ve orada e, Selçuklular Devleti'nin komutanının Alparslan olduğunu biliyorum. Bu da son derece. Ha, bir de Osmanlıları inceleyelim. Burada da arkadaşlar Osmanlıca'da biliyorsunuz Arapça ve Farsça kelimeler son derece yaygındır. Hani padişahlardan sadece Orhan Bey'i çıkarın. E, diğerlerinin hepsinin ismi Arapçadan ya da Farsçadan Türkçe'ye geçmiş kelimeler olduğunu biliyorum. Çünkü Orhan Bey'i de çıkardığım zaman Alparslan diye bir padişah olmadığını da biliyorum. Cevap mantık yürütmeyle Selçuklular. Hani bu şekilde. Diğer bir sorumda da mesela hangi eser Anadolu Selçukluları dönemine ait? Konu hakkında fazla bilgim yok. Soruda bilgi sorusu. Burada mantık çıkarmak her zaman doğrudur. Benim şöyle bir mantığım vardır. Anadolu Selçuklularla ilgili e, bir takım kavramlar çıkardım. Konya gezisi yapmıştım yıllar önce. Nizamül Mülk'ü biliyorum. Filmde görmüştüm. İstanbul'u gezmeye gittiğimi biliyorum. Bosna katliamı da belgesel izlemiştim. Bakın ben bunu bir dershanede, bir okulda, bir yerde değil. Sadece benim yaşantılarımdan yola çıkarak konuşuyorum.
Şimdi Nizamülmülk'ün Bağdat'ta Nizamiye medreselerini filmde görmüştüm. Bosna katliamında da o köprünün, Mostar Köprüsü'nün yıkılışının videosu görüntüsü aklımda. Geriye iki şık kalıyor. Karatay, Sahn-ı Seman. E, Sahn-ı Seman medreselerinde Fatih zamanında olduğunu bir değerlendirmeye çıkarabilirim. Konya gezisinde de Karatay diye bir ilçe vardı. Demek ki mantık olarak Konya'da olma şıkkı, Konya ile Karatay'ın arasında bir bağ var. Yani Anadolu Selçuklu Devletleri'nin başkentinin Konya olduğunu bildiğimden dolayı cevap Karatay'dır. Hani bilgili en küçük parça bilgiyi kullanabilmek var ya, o kadar önemli ki. E, hatırlayın e, A T V'de Milyoner yarışmasındaki genç arkadaşımız, tıp okuyan arkadaşımız milyonluk soruyu bilmişti. Aslında bazı soruları farklı bakış açılarıyla ve olaylara mantık yürüterek, akıl yürüterek doğru cevaplara ulaşmıştı. Bu yüzden doğru konumlandırılmış, doğru akıl yürütme sizi her zaman başarıya getirecektir. Yani bilginizin son damlasına kadar, son, son zerresine kadar kullanmaya bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sınavlarda size üç tane bir anahtar taktik vereyim. Önemli. Özellikle denemeler ve fasiküllerde, testlerde yanlış çözmekten asla korkmayın arkadaşlar. Neden? Çünkü yanlış çözmek aslında sorunu incelediğiniz zaman, kontrol ettiğiniz zaman sizi doğruya ulaştıracaktır. Ve öğreniyorsunuz. Ama iki şık arasında kaldınız, doğruyu işaretlediniz ama ileride size bu yanlış olarak geri gelebilir. O yüzden yanlış çözmek aslında öğrenmek için güzel bir metottur. Tabii ki bu çok değil. Bazı yanlışları öğrenerek, not çıkararak ve kendimizi geliştirecek şekilde yanlışı zihnimizde kodlayıp doğruya çevirmek de olacaktır. İkincisi arkadaşlar, sınavda bir şıkta her zaman, hiçbir zaman, her dönemde, hiçbir dönemde, kesinlikle gibi ibareler ve genellemeler var ise o şık genelde yanlış çıkıyor arkadaşlar. Yani ÖSYM kesin ifade kullanmaktan her zaman kaçınır. Ve arkadaşlar, sözel derslerde bizi başarıya getirmek için en önemli şey tekrardır arkadaşlar. Çünkü ilk öğrendiğimiz bilgileri çok hızlı unutma tehlikesiyle karşılaşıyoruz. Ancak her ders ve konu tekrarı yapışımızda bilginin unutulma oranı bir hayli azalıyor. O yüzden arkadaşlar, unutmayı önlemek için ilk tekrarlarımız çalıştıktan çok kısa bir süre olmalıdır. Yani dershaneye gittiniz, o gün öğrendiğiniz konuları mutlaka akşamına Tekrar yapmanız gerekiyor. Ve bunları arkadaşlar tekrar yaptığınız zaman o gün öğrendiğiniz ve o an unutulan bilgilerin yüzde altmışı geri gelecektir. Tekrarlar arkadaşlar yüzde yüz kalıcı olması için beş tekrar önemlidir. İşte günlük, haftalık, altı haftalık, altı aylık, bir de yıllık tekrar sizin bilgiyi ömür boyu unutmamanızı sağlar. Yani beş tekrar her zaman kalıcılığı sağlar. Tekrar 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 yaparken konuyu tıpatıp öğrenmek değildir. Konuyla ilgili işte notlar çıkarmaktır, altını çizmektir, kenara not almaktır, özet çıkarmak şeklinde olabilir. Bu şekilde tekrarlar yaparsak daha iyi sonuçlar elde edebiliriz. Eğer tekrara zaman ayıramayacaksak o zaman e, test çözme tekniklerini de çok iyi kavrayabilmeniz gerekir. Tekrar sizi başarıya getirecek sözel derslerdeki en büyük anahtarınız olacak. Bir de arkadaşlar sınava dair beş tane ipucu vermek istiyorum. Bu beş ipucu, birincisi, yanlış olduğuna kesin emin olmadıkça ilk tahminde bulunduğunuz cevabı asla değiştirmeyin. Genelde hep olur. İki şık arasında kalırız, işaretleriz. Sonuç doğrudur fakat sonra içimize bir kurt düşer ve diğerini işaretleriz. Bunu yapmayın arkadaşlar. İlk şık eğer yanlış olduğuna emin değilseniz ilk şıkkınız kalsın. Bunu asla değiştirmeyin. İkincisi, iki cevap da birbirine benziyorsa cevap büyük ihtimalle ikisi de değildir. İki şıktan birinin zıttıysa bunlardan biri doğrudur. Özellikle öncüllü sorularda buna, paragraf sorularında çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve soruyu çözmek için mutlaka soru metninde yer alan önemli kelimelerin altını çizin. Yani bize anlatmak istediği mesajın altını çizmek bizim için bir ipucudur. Ve asla soruyu çok okumayın çünkü zihniniz karışacak. Yani defalarca defalarca okuduğunuz zaman zihniniz karışacak. Bu yönüyle şunu yapabilirsiniz. Hemen soruyu geçin, yuvarlak içine alın, başka bir soruyu ve o sorudan uzaklaşmaya çalışın. Yoksa bu sizi sınavda biraz daha moralinizi düşürecek ve umutsuzluğa düşüreceği içerisinde sınavda kaygı oranınız artacaktır. O yüzden soruyu hızlı bir şekilde geçip daha sonra süremiz kaldığında o soruya bakmak mantıklı olacaktır.
Evet arkadaşlar, beşinci ipucumuzda soru kökünü ve soru paragrafını anlamadan şıkları okumaya başlamayın. Önce size verilenleri ve sizden istenenleri iyi belirleyin. Bu sizin cevabı daha kısa sürede ve daha doğru bir şekilde bulmanızı sağlayacaktır. Yani bir kere soru bize neyi anlatıyor? Paragraf neyi gösteriyor? Kendi duygularımızı, düşüncelerimizi, yorumlarımızı kattığımızda doğal olarak o verilen cümlenin dışına çıkmış oluruz ve yanlışa yelken açmış oluruz. Evet arkadaşlar, gıcık soru tipi öğrencilerimizin en çok zorlandığı sorular tabii ki öncüllü sorulardır. Öncüllü sorular birbirine çok yakın, çeldiricilerin seçeneklerde bulunduğu sorulardır. Bu sorular arkadaşlar soru kökü, ön bilgi ve seçenek olmak üzere üç kısımdan oluşuyor. Bu sorularda kavramların iyi anlaşılabilmesine yönelik bilgiyi analiz, akıl yürütme, yürütme, yorumlama becerileri ve dikkat ölçer. Ve genelde bir, iki, üç, bir, iki ya da sadece bir gibi şıkları gördüğümüz zaman öyle bir kararsızlığa düşüyoruz ki bildiğimiz soruları bile yanlış yapabiliyoruz. O yüzden öncüllü soruları çözerken mutlaka ortak yargı bulunması gerekir. Yani soru kökündeki verilen öncüllerle uyum son derece önemli olacaktır. Mutlaka her öncülün seçeneklerde bir karşılığının olup olmadığını aramamız gerekiyor. Yani şıkları kontrol etmeliyiz. Ve yorumlarımızda öncüllere uygunluk aramalıyız. Ve soru köklerinde öncüllere göre işlemeliyiz. İlerleyen derslerimizde bunlarla ilgili uygulamalar da yapacağız arkadaşlar. Şu an genel test çözme teknikleriyle ilgili değerlendirmeleri, bilgileri sizinle paylaşıyorum. Yaptığımız testi beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, ikinci videomu da yakın bir sürede çekmeyi düşünüyorum. Ee, hepinize teşekkürler ediyorum. Sağlıcakla kalın.